Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Bazı arkadaşlar bu kaput amortisörünü nasıl bağlayacağını sormuş. Açtıktan sonra ben size göstereyim. Bakın şu şekilde sağlı ve sollu bir şekilde bağladık bunları. Yani bağlantı yerimiz tamamen kaputtaki kendi deliklerine yapılıyor. Zor bir işlemi yok. Bu şekilde. Bunu ben kendim bağladım. Kendi demirini de iptal etmedim. O da eski yerinde duruyor. Hani ileride bir sıkıntı olursa diye. Şimdi size şöyle göstereyim. Bu amortisörün üzerine daha net bir şekilde okunuyor. Kullandığım amortisör bu. Ben ölçülerini daha sonra yazı olarak yazacağım size. Çünkü açılır ve kapanır boylarını şu an aklımda değil. Üzerindeki ölçülerden belki internette bulursunuz aynı amortisörü. Ben burada 250'lik kullandım ama 200'lük kullansanız kafi. 250'lik şunu yapıyor. Bakın. Sert vuruyor. Elinizle kaldırmanız gerekiyor. Ben üşendiğime değiştirmedim. Benim internetten verdim ben amortisörlerin siparişini. Daha önceden başka bir denemem olmuştu. O çok uzun geldi. Bu internetten aldıklarım da uzun geldi. Ben bunu herhangi bir amortisörcüye gidip onları verip yerine kendi istediğim 2 santim daha kısa olanını alıp bu işi hallettim. Burada dikkat edilmesi gereken püf noktalar şunlar. Kendiniz bağlayacaksanız eğer bir amortisörcüye bağlatacaksanız sıkıntı yok. Birkaç daha sigara uzatırsınız arkadaşa. Samimiyetini kazanıp ince işçiliği ona yaptırabilirsiniz. Bakın buraya pul koymanız şart. Pul koymazsanız bu yükten dolayı metalinizi ezer. Bu birinci dikkat etmeniz gereken husus. İkincisi, amortisörünüzün boyuna göre buraya ya da buraya bağlantı yapabilirsiniz. Ben amortisörüm buraya denk geliyordu. Buraya bağlantı yaptım. Burada daha sert bir açılım yapıyordu. Burada biraz daha amortisöre yük bindirmiş oldum. Alt taraftaki bağlantıda ise gene bunların hepsi kaputun kendi üzerindeki deliklere yapıyorsunuz. Şuradaki bağlantıyı alt taraftan şu ve şu iki vidaya denk gelecek şekilde demir bir saç parçası bulun. Tahmini olarak uzunluğu 4 santim ya da 3 santime, genişliği de 2,5 santim gibi bir şey. Siz bunu matkapla delebilirsiniz. Ya eli matkap tutan herkes bu işi yapar. Alttan daha sonra somun atıp bunu sabitleme yapıyorsunuz. Eğer bunu yapmazsanız ne olur? Hiçbir şey olmaz aslında. Ama biz eşeğimizi sağlam kazığa bağlayalım. Çünkü şu yandaki yanaktaki saç çok ince. Bu daha sonra yük buradan buraya doğru bindiği zaman bu sacı esnetebilir. İleride ya da Allah göstermesin bir ufak bir darbe aldı. Amortisörün gergisinden dolayı bu tahmininizden fazla yamulabilir. Yani alabileceği hasardan daha fazla bir yamultma yapabilir orada. Biz o yüzden eşeğimizi sağlam kazığa bağlıyoruz.
Yani aynı şeyi bu tarafta da yapmamız gerekiyor. Çünkü ışık biraz kötü. Burada da yapmamız gerekiyor. Çünkü bu yükü tamamen kaportanın sacına bindirmekten alıyor. İki delik birbirini desteklemiş oluyor. Yoksa bu tarafta bir yamulma falan yaşayabilirsiniz. Yani benim kendi görüşümdür tamamen. Hani isteyen yapabilir, isteyen yapmaz. Ben sağlamcılığı seven bir insanım. Kendim yaptım. Size de tavsiye ederim. Bu şekilde söylüyorum. Ya amortisörlerin bağlanışı gayet kolay. Sağlı sollu. Ya benim bir projem daha var. İleride bunları sarıya boyayacağım. Şuradaki vidaları da sarıya boyayacağım. Tamponu tutanları falan. Hani çok ne bileyim kolay bir şey. Siz de yaparsınız inşallah. Araçlar böyle böyle güzelleşiyor. Seviyoruz araçlarımızı. Güzel araba Bravo'lar. Kapatırken de azıcık aşağı çektiğim zaman kendi kendine kapanıyor. Açarken dediğim gibi o son noktada bir stop fren yapılabilir mi? Yapılabilir mi? Yapılabilir. Uğraşmak gerekiyor. Boş vakit işleri bunlar. Şimdiden yapacak arkadaşlara başarılar. Ben size ölçüleri grupta yazacağım. Şimdiden kolay gelsin.